Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte e, sucuklu yumurta kapama yapacağız. Sadece yumurta kapama da diyebilirsiniz. Bu şekilde kaşarlı, aynı zamanda aralarında kaşarları var, sucuk ve çok pratik oluyor. Şimdi sucuklu yumurta kapamamızın yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yumurta kapama için ilk olarak yumurtalarımızı haşladık. Şimdi sucuklarımızı biraz kızartıp üzerine yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Biraz sıvı yağ ekledim. Şimdi çok az da tereyağı ekleyeceğim. Sucuklarımı kızartacağım. Yarım tatlı kaşığı kadar tereyağımı da ekledim. Şimdi tereyağımı da eritip sucuklarımı kızartacağım. Evet, biraz pul biber ekliyorum. Çok az da nane ekleyeceğim. Naneyi çok az ekliyorum. Renk vermesi için pul biber ağırlıklı arkadaşlar. Evet, sucuklarımı çok kızartmıyorum. Çünkü zaten kapağını da kapatıp e, kızaracaklar. Sucuklarımı şöyle bir ortaya topluyorum. Yumurtalarımı şu şekilde üzerlerine kapattım, kenarlarına. Aslında bir tık daha büyük tava tercih edebilirmişim ama yine de olsun. Gayet tam oturdu. Şimdi üzerlerine de şu şekilde yağlarını ilave ettim arkadaşlar. Dediğim gibi gayet kısık ateşte yavaş yavaş kızarıyorlar. Şimdi e, kaşar peynirlerini de ekliyorum aralarına. Şu şekilde. Evet, yumurta kapama, sucuklu yumurta kapama veya karışık yumurta kapama, nasıl isterseniz adlandırabilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıp bir on dakika bu şekilde kısık ateşte pişireceğim. Buharı dışarıya çıkması için bir tık büyük kapak tercih edeceğim. Kısık ateşte şu şekilde kapağını kapatıp yavaş yavaş pişireceğim. Evet arkadaşlar, bir on dakika kadar kısık ateşte bu şekilde pişirdiğim kaşarlarım eridi. Şu anda hazır. Bu şekilde gayet kısa sürede kahvaltılık tarif, çok lezzetli ve pratik oluyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.